İyi günler pikan cevizi sevdalıları. Şu anda pikan cevizi üretim bahçemizden iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı sökümlerine başlamış bulunmaktayız bugün itibariyle. Evet.
Soner Bey.
Küçük kepçemizde Can Bey'in operatörlüğünde güzel bir söküm gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda bakın tek tek arkadaşlar, pikan cevizin için pahalı demeyin. Tek tek diş çeker gibi bakın gösteriyoruz. Kırdırmadan, köklerine zarar vermeden, çünkü kökleri çok derine giriyor bunların. Arkadaşlarımız çok yoğun çalışıyorlar. Bakın bir tane pikan cevizini sökmemiz bizim ne kadar zor. Evet, kök yapısını Mustafa Bey bir gösterir misiniz? Bakın üst taraftaki aşılı olan yerine bakıyorsunuz buradan. Saçak bölgesine bakın. Yaklaşık boyundan büyük saçağı mevcut. Şunları da gösterin Mustafa Bey. Bakın evet arkadaşlar. Evet, üretimdeki arkadaşımız Mustafa Bey saçakları gösteriyor şu anda size. Yaklaşık saçakları Mustafa Bey yetmiş seksen santim var galiba, değil mi?
Tabii tabii yetmiş seksen santim.
Evet arkadaşlar, bakın bir fidanın boyu kadar saçağı var. Bakın boyuna bakın, bir de saçak bölgesine bakın. Aşağıdan kılcal damarlardan yukarıya doğru. Evet, pikan cevizlerindeki gelişmeyi görüyorsunuz. Şu anda pikan cevizlerimizin sökümleri başlamış bulunmakta. Evet. Ağaçlar uykuya geçiyor artık. Tamamen salladığınız zaman yapraklarını döküyor gördüğünüz gibi.
Al biraderim, o tarafı sen al, bu tarafı ben alayım.
Evet.
Soner Bey.
Kaptan Tarım şu anda pikan cevizlerinin yüzde doksan beşini satmış durumda. Çok az bir pikan cevizimiz kaldı. Ee, Türkiye'nin geneline az miktarda da olsa, yani üçer beşer tane, ikişer tane gönderip bütün bölgelerde pikan cevizini tanıtmayı amaçlıyoruz. Onun için lütfen büyük taleplerde bulunmayın. Dediğim gibi yüzde doksan beşi satılmış halde, hepsi siparişli mal yani çünkü. Evet, burada Yaşar ustamız İlker Bey yine hazırlıklarını gerçekleştiriyorlar. İç sökümlerimiz, sera sökümlerimizden sonra dış alan sökümlerimiz de bugün gerçekleştirilecek. Evet, bakın. Yaşar Bey şunun aşı... Evet bakın görüyorsunuz Yaşar Bey bakın hazırlıyor. Kök yapısına bir bakmanızı istiyorum. Gerçekten çok güzel fidanlar. Kök yapıları, saçak yapıları. Gördüğünüz gibi taze söküm bunların hepsi. Evet. İlker Bey'in gösterdiklerine bakıyorsunuz. Yani ağacın boyuna baktığınız zaman yaklaşık bir bir buçuk metre ağacımızın boyu var. Ve saçak yapısı çok kuvvetli. Bakın zülüfleri aşağıya kadar inmekte. Bakın gördüğünüz gibi Soner Bey bir gösterirseniz. Evet bakın Soner Bey'in göstermiş olduğu pikan cevizleri bakın on numara, yetmiş santim, seksen santim, bir metre üstü var.
Böyle Mustafa Bey.
Bir o kadar da kökü var arkadaşlar. Bakın.
Buyur Soner Bey.
Hani bu kazık kök dediğimiz pikan cevizindeki kazık kök gerçekten işte budur.
Soner Bey.
Şu anda gördüğünüz gibi sökümlerimiz devam etmekte. Pikan cevizlerinde on altı Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi günü tarımcıların çalıştığı şu günde gerçekten pikan cevizlerimizin sökümleri yoğun bir şekilde devam ediyor.
Tamam, kaldır.
yedi metre yedi metre aralıklarla bir dönüme yirmi adet diktiğimiz bu pikan cevizinden dönüm başı kırk bin lira elli bin lira kazanmak çok basit. Artık Türk çiftçisi ılıman olan bölgelere ve sıcak bölgelere kesinlikle bu pikan cevizlerinden dikmesini tavsiye ediyoruz. Pikan cevizinin getirisi çok fazla.
Şunu alalım Can.
Evet.
Şuradan kaldır abi.
Evet, Mustafa Bey de büyük emek sarf ediyor. Tek tek arkadaşlar bakın, büyük bir emek var bu işin içinde. Şu araziye bakın. Toprak pamuk gibi hazırlanmış. Özel hayvan gübreleri, hümik asit, leonarditle güçlendirilmiş arazilerimizde sökümleri gerçekleştiriyoruz.
Yok, buraya yaz.
Evet bakın. Gördüğünüz gibi çok emek isteyen zor bir iş. Ekibimize çok teşekkür ediyoruz. Can Bey'e teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı, zarar vermeden söktüğü için.
Kaldır. Oraya kaldır.
Bizi izlemeye devam edin. Kaptan Tarım, pikan cevizinin Türkiye'deki en büyük üreticisi. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.